Günaydın. Saat dokuz falan. Ve lütfen tipime bakmayın. Hanza, ne han mı diyorlar onlara? Şehzade mi diyor? Onlar gibi kafam şu an, farkındayım. Yeni uyandım ve her yerim tutulmuş. Ama her yerim. Niye bilmiyorum. Kirpiğimi... Ay sandalyem önüne düşüyor. Kirpiğimi tarayacağım. Ee, bir duşa girdim gördüğünüz üzere. Anlamamak için salak falan olmak lazım. Ee, kahvaltıya gideceğiz. Bugün de bir başlatayım, başlangıç olsun. Normalde ben hiç kahvaltı sevmem. Ya kahvaltı insanı da değilim. Hiçbir şekilde. Ama e, burada edeceğim arkadaşlar yani. Bu da duştayken çıktı, yara bandım. Tırnağım çok kötü durumda. Bilmiyorum ne yapacağım. Bakalım. Her yerim o kadar tutuk ki. Dün çok geç yattık bu arada. Zaten çok geç geldik otele. Ee, en son ne çektim hatırlamıyorum orada da. Ee, sonra biz bayağı bir oyalandık bir şey. <laughs> Neyse. Acıktı. Tarafıma bakın. Hoşuma gitti. Arada şu masayı bir topluyoruz ama sonra tekrar dağılıyor ve ben yetişemiyorum yani. Çünkü sürekli geliyoruz tekrar çıkıyoruz. Geliyoruz tekrar çıkıyoruz. Bir tane İtalyan restoranı var. Orada pizza ya da makarna falan gibi bir şey yiyeceğiz bugün. Elektrik gitti bu arada burada. Herhalde kontrollü gidiyor. Bilmiyorum ama e, onu da bekledik. Yoksa şu an bizim kahvaltıda falan olmamız gerekiyordu. Çıkıyoruz. Şeyin orada renkli çantamın içinde. Hı. Çıkıyoruz şu an. Kamera da aldık. Dedik kahvaltıda da anı olsun diye çekeriz.
Ay özür dilerim.
İkimiz de kahvaltı insanı değiliz. Bu konuda ne düşünüyorsun? <laughs> Ee, as
Deli miyiz ama bu saatte neyi var?
gerçekten. Ben hiçbir zaman bu saatte kahvaltı.
Ama tatilde erken kalkılır ya.
Evet bu arada. Sel Ay kelebekmiş.
Kelebek.
<laughs> Şöyle selam. Gidelim, gidelim yiyelim.
Merhaba.
Ay. Kahve ısmarladılar bize. O yüzden çok mutluyuz.
Ben bir otursaydım, bekleseydim keşke.
<laughs> Çok mutluyuz. Anlık hemen çekmek istedim. Gördüğünüz üzere yine hazırlandım. Bikinim. Şöyle göstereyim. Kahvemiz de var. Havuza ineceğiz. Öyleli.
Gidiyorum. Evet, şimdi bir tur havuza gittik geldik. Orayı çekmedim. Burada bikinim <laughs> gözüküyor. Takmayalım. Ee, şimdi çıkacağız tatlı yemeğe. Gözlerimin içi kırmızı, dudaklarım mor. Ne yaptım ben bilmiyorum. Saçımı yarım topuz yapacağım. Bu taram benim hayatımı kurtarıyor gerçekten. O yüzden bunu çok seviyorum. Çoğu insandan daha çok yarar dokunmuştur bana yani, öyle söyleyebilirim. Ee, şu an şu şekilde toplayabilir misin tokayı sana versem?
Toplarım ama oraya geçmem lazım. Ama burada toplayamam. Hiç safe bir alan değil.
Tokayı al.
Sadece şuradaki, evet. Topuz yapacaksın ya.
Tamam. Ama ha, aynen bir turdan geçeceğim. Sonra orayı tarayacağız ve ben orayı...
Aynen, kenarına topuz yapacağın için zaten topak. Acaba çok çocuk gibi olur muyum ya? Sanki o çok çocuk gibi olur muyum?
Ne olur musun? Vallahi konuşma kanka. Bir de ilk defa mı yapıyorsun sanki yani?
Kylie kozmetik videosu gibi.
Bacımın da yardımıyla birlikte hallettim.
Senin tarak ay kanka.
Bacım.
Pardon.
Burada, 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 burada. Var ya bir tane burada, burada, burada. Bilmiyor musun?
Biliyorum kanka, dur şu an select buy yapacağım ama çok gergin, gerginim.
Şey var ya, tek hane kullanmaya çalışırken çıkan kavga.
Bizde gene öyle bir şey olmazdı bence bu arada.
Olmaz zaten.
Biz biraz da insancıl olduğumuzu düşünüyorum.
Birbirimize karşı ama sadece.
Evet bu arada üçüncü bir kişi olsaydı hayatımın en büyük hatası bu odada olmak olurdu.
<laughs> Gerçekten. Bize bir sıçış hikayesi anlat bebiş diye. Abi
Demet Akalın, Sefo, ortak yayın.
neyse. Yani burada çok detay vermek istemiyorum.
Evet.
Eşit.
Sıfıra sıfır oldu sanki, değil mi?
Evet yani evet.
Şu an okey. Birini sıkmamışım da <laughs> fark ettim.
Biz bugün bugün
O öğretmenim bu oyun canlı ders var.
yapacağız. Hangover oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Boy.
Ve kartlarda ne yazdığını gram bilmiyoruz abi.
Hiç bakmadık.
Asla bakmadık.
Mesela yabancılarla oynamak daha eğlenceli olurdu ama. Yan odadakileri çağırırken mesela. <laughs> Yan odadakiler de yabancı şansımıza.
Sor orada abi.
O kadar İngilizcem yok. Yani konuşabilecek kadar İngilizcem var ama
Yanımdakiler Türk bu arada.
çıktılar ya.
Yeni gelenler.
Gelenler yabancı işte.
Türk.
Türk mü?
Bir yere gideceğim diyelim, tamam mı? Atıyorum bir arkadaşıma plan yapmışım. Sonra o plana başka birine katınca benim tüm asabım bozuluyor.
Me too.
Yani böyle gitme isteğim falan sıfırlanıyor abi. Çünkü o kişiyi tanımıyorum.
Bir de siyah lastik geçeyim mi üstüne ya?
Hoş değil.
Açılır mı acaba?
Kanka bence açılmaz ya.
Bence şunlardan bir tane daha geçeyim. İyi. Sarı kırmızıya ne lazım? İyi.
İstiyorsan geç kanki.
Kanzil.
Kanziletto.
Kanzil. <laughs> Keşke bu videoyu izleyecek olsa.
Belki izler. Sonuçta TikTok'ta atacağım.
Sıçtı Cafer bez getir.
Bez geç. Sırf şuradan çıkarmamak için benim verdiğim çaba, uğraş. Ben geç bir insanım ama her şeyi yaparım. Yani üşengeç bir insan olmam.
İşine geldiği kadar üşengeç arkadaşlar bu arada.
Evet yani yapacaklarımın sınırı yok yani. Bir şey söyleyeceğim. Mesela bir insan neden Trendyol bildirimleri açık olur?
Benim bütün bildirimlerim açık orada. Ben WhatsApp'ta kapalı olan bildirim yok.
Kanka çok rahatsız edici.
Niye biliyor musun? Çok üşeniyorum girip o bildirimleri kapatmaya.
Ben kanka uygulamayı indirir indirmez ben bildirimlere izin vermiyorum.
Vallahi.
Evet. Yani benim bildirimimin açık ol- olan tek şey WhatsApp, Instagram. Bu kadar. Mesaj bekliyorsan ya da biriyle mesajlaşıyorsan o telefon titreyince başka bir yerden geldiğini görmek ölüm. O yüzden böyle şeyler yaşamayı sevmediğim için hiçbir şekilde riske atmıyorum. O ne?
İşte.
Akşam restorana gitmeden bir de makyajın üstünden geçeceğim zaten, o yüzden sıkıntı yok. Bu kadar makyaj yeter. Ruj süreceğim ben belki.
Hangi çantayı takacaksın? Benim krem rengi tak şu an.
Aha, onu takacağım evet.
Ben hangisini takayım ya?
Sen de... Aa, dudak kremi.
Yine siyah zımbalımı mı alsam acaba?
Çok alakasız.
Ben ne takacağım? Ben keşke diğer siyah çantamı da getirseydim.
Şey, benim dün taktığımı tak.
Hangisini? O çok küçük, onun için sığamam ki.
Benim çantama koyarsın.
Bizim şeyler.
<laughs> Yani niye bu?
Pembeyi.
Nasıl yani?
Seninkini, flash çantanı. Markete gireceğiz de gerizekalı.
O flaş çanta bilgisayar çantası mı diyorsun?
Hayır, normal. To the back yazanı var ya. Dün dedim ya büyük çanta alayım, şişeleri ona koyarız diye. Kanka tüylü çanta seninkini diyorum, salak mı?
Benim çantam mı? Hangi çantam lan?
Çıldırttın beni şimdi ya. Mesela sana bir Sena.
Sen o.
<laughs> B on iki vitamini hediye alacağım. Şunu diyorum.
He, peluşu.
He.
Olur, onu takabilirsin bu arada.
Onu alayım çünkü kanka bilgisayar çantası işi.
Evet.
Evet, ben hazırım. Şöyle boydan beni görmüyorsunuz ya. Değil mi?
Oha.
Oha, yine olmadı. Neyse.
Yatağın tepesine çıkmamız lazım.
Bu çantam. Sen çantanı göster.
Çantamı şu an gösteremem. Niye biliyor musun? Unutmadan şu ıslak mendili almaya gitmem gerekiyor çünkü.
Sizi hak etmiyor ya. Sizi hak etmiyor. Böyle.
Ah.
Tatlı yemek için fazla tatlı. Ne oldu?
Zaten videoyu izlerken arkada o gelen güm sesini duyacaksın.
Güm diye. Şu. Bu böyle böyle. Çok
Ay kopmadı, kırılmadı.
AirPods'um.
Sakin ol. Bir şeyin yok.
Böyle meşhur bir yere geldik. Tatlı söyledik. Bir de şey söyledik. Çilekli kap söyledik. Bir de profiterol söyledik. Onları bekliyoruz. Sonra kahve içeceğiz gibi. Kahve içeriz bu arada. Sonra dolanacağız falan.
Kahve alırız aynen.
Ondan sonra oradan dolandıktan sonra otel, oradan İtalyan restoran vesaire. Gidelim bakalım. Gelince çekerim. Profiterol.
Kanka dur böleceğim şimdi.
Bu şey bir tane motorcu vardı ya, Deniz Servan vardı. Geçen kaza yapmış. Motor vlogları falan vardı. Ataberk Doğan haberi alıntılı şey yazmış. Allah rahmet eylesin, yayınlarda kesitlere her çıktığında Allah seni ailene başlasın ama sonunu iyi gör görmüyorum diyordum.
Biliyorum, gördüm.
Sıra çarpmış galiba. Beymen yazmış böyle bak sağlığımı kardeşim. En yapalım sonunu iyi görmüyorum dediğim bilgiye seni kayyum ilan ederim. Şey ayıptır birader yazmış. Doğru bu.
Doğru yiyeceğim. Gayet güzel. Ben profiterolü çok severim o yüzden.
Ben de profiterol çok severim ve güzel değil bence.
Seviyorum. Abartmadan. Bir de bir kaşık daha alıyorsun abi. Nesi kötü? Gayet.
Çikolatası güzel değil abi. Kreması güzel mesela. Ama çikolatasını beğenmiyorum.
Kiliseye geldik ama kapalıymış. Ee, Salı ve pazar günleri açıkmış ve burası direkt hani aktif olarak şekilde, yani aktif şekilde kullanılıyor. Ayin günleri falan varmış.
Adamlar tarih yazmışlar.
Yani o yüzden şey, fotoğraf çekmek falan her şey yasak yani.
E zaten yazmışlar telefonunu kitaptan falan Tatlı olarak.
Hı.
Bu tarafa mı? Bence bu tarafa. Değil mi?
Tamam gidelim. Çok ilgimi çekti aslında. Girip hani telefon çekmesem bile girerdim bu arada.
Ben kanka kilis, kiliselerin içlerini çok merak ama şu an hiç uygun değiliz.
<laughs> Hiç kiliseye girmedin mi?
Girdim kanka da bu tiple girebilir miyiz ki?
Hayır, merak ediyorum diyorsun ya.
Bazı hayır girdim kanka da her, her ay, aa konuşamadım. <laughs> Her yer aynı değil ya.
Hepsi aslında hepsi birbirine benziyor. Hiç fark yok ki.
Benziyor kanka, kiliselerin dizaynları bence çok etkileyici bu arada.
Ben
Mesela büyük camilerin dizaynları da bence çok etkileyici.
evet, ben bir üç dört tanesine girdim herhalde kilise.
Ben de birkaç tane bildim.
Hello tekrardan. Ee, en son ne çektiğimi hatırlamıyorum. Ama dediğim restorana gideceğiz şu anda. İtalyan restoranına hazırlanıyorum ben şu an burada tekim gördüğünüz gibi.
Şöyle. Restoran yemekleri nasıl bilmiyorum ama İtalyan yemekleri tam olarak benim damak zevkime göre. Pizzasıdır, makarnasıdır. Zaten makarna hastası olduğum için yani her türlü makarna yerim. Hiç fark etmez. Ben yandıkça şuralarım iyice kırmızı kalıyor. Allık sürmeme gerek kalmayacak herhalde. Ama süreceğim tabii ki. Yani her türlü makarna okey olduğum için acaba orada makarna mı yesem pizza mı yesem, bu arada ona hala karar vermedim. Ama gidince bakacağım. Böyle margarita falan yemem çünkü o da çok düz yani. Bir olayı yok. Şimdi demeyin dışarıda makarna mı yenir? Bence yenir. Çünkü dışarıdaki makarna gerçekten lezzetli oluyor. Ee, öğle saatleri falan çok kalabalık. Normalde insanlar geliyor işte bisiklettir odur budur ama akşam aşırı güzel. Yani zaten en son burada işte gençler falan kaldığı zaman daha güzel oluyor bence. İşte o bahsettiğim saatler o saatler yani. Daha eğlenceli, daha hoş, böyle güzel yani. Mesela dün aşırı ıssız yoldan yürüdük. Zaten görmüşsünüzdür, çektim ama. O yol inanılmaz gericiydi ama bir yandan eğlenceliydi de. Ben öyle yerlerde genelde şey böyle eğlenceyi vurmaya çalışıyorum ki gerilmeyeyim. Normalde işte bir arabayı ormana çekin, aşırı karanlık olsun. Altıma hani hangi farı sürsem? Beyaz geçeceğim. Ee, dün böyle bir tık parlak olanı geçtim ama şimdi bunu geçeceğim. Sonra üstüne böyle kahverengi yaparım. Şu far. Bu arada şöyle bir paletim var. Bunu da <laughs> Yusuf hediye etti bana. Şöyle bir şey geçsem. Burada çok güzel renkler var da şu an e, çok aşırı olur. Yani onun için böyle farklı bir gün düşünüyorum. Genelde çok düşünmemeye çalışıyorum çünkü düşündüğüm şeyler olmuyor abi. Okey. Dün sim yaptım. Bugün de sim yapasım gelmedi. Canım böyle bir şey istedi. Dün, dün mü göster? Artık hangi sahneleri izlediniz bilmiyorum. Hiçbir şey aklımda değil. Ay çok yanlış yere sürdüm. Ama bu sefer bunu çok sürmeyeceğim ya. Aşırı surata bir şey uygulayınca fazla şey hissediyorum. Hani suratımda söyleyemedim ne olduğunda. Garip garip sesler çıkıyor buradan da. Bir de şu an ışık çok beyaz. Yani günlük ışıkta, gün ışığı, günlük ışık. Gün ışığında böyle durmuyor o kadar. Görmüyorsunuz ama pijamama bakın. Şunun ışığına bakın. Gerçi şu an gitmek üzere ama hemen çekti. Hep çekmeye çalıştım yani. Çok güzel. Ama gitti. <laughs> Olsun.
Fırtına çıktı an. Şöyle bir kombin göstereyim. Çantayı annişkom verdi. Ve hemen kombinledim ben de şöyle. Buranın ışığı çok kötü. Artık idare edin. Evet. Bir merkezi yürüyüş daha bizi bekler. Artık ama yolu ezberlediğimiz için.
Artık yuvarlanacağım kanka.
Evet yani yolu ezberledik ve yürüyoruz. Zaten yakın bu arada otele.
Ama yine de zor geliyor ya. Sıkıntı değil de gelirken o merdivenler falan bir, bir tık yoruyor.
Şöyle. Evet bu arada.
Tatile geldik, kardiyo yapıyorsun.
Hem de nasıl, zaten öyle bir yüzdüm ki ben en son. Git gel git gel. Bacaklarım falan fena.
Hayır, beni de çok suya soktun mesela.
Evet.
Ben ben ve su <laughs> falan yani.
Balığım.
Ama Ariel ve kankisi.
Balık. Gerçekten öyle bu. Şimdi geldik. Burada çok ses var. Sipariş vereceğiz.
Harbiden çok ses var.
Evet.
Bayağı ses var arkadaşlar.
Çok ses var. Ben tavuklu pizza söyleyeceğim. Ki normalde fettuccine zaten yiyorum çok fazla. O yüzden tavuklu pizza deneyeceğim ve şapka aldım bir tane. Onu sonra göstereceğim. Sipariş verince çekerim ama çok ses olduğu için daha fazla devam edemeyeceğim. Gel, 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 gel.
Çok sevimli ya. Ay ne oluyor, ne oluyor?
Evet.
Oha!
Dur. Ne oldu?
Yüzüme
<laughs> Küfür etme kanka ya.
edeceğim kanka. <laughs>
Abi hiç mi dinlemiyorsun?
Şuraya bakınca çok karanlık ya.
Ya senin A D H D kanka. <laughs> Gerçekten.
Hiç beni dinlemiyorsun. Ne olmuş kanka? Dinlemek zorunda mıyım?
Mal gibi davranırsan dinle.
Çok vurgulu bir maldı. Zoruma gitti biraz.
Şu an aşağı iniyoruz. Dedektif oyunum elimde. Bundan sonra o şat oyunu oynayacağız, Hangover. Duymuşsunuzdur zaten. İşte bilmem ne.
Dedektif oyununu dışarıda oynamamızın saçmalık seviyesi. Arkadaşlar Sıla bendeyken arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar.
Sıla bendeyken beynini kullanmamayı tercih ediyor. Çünkü niye kullansın?
Çünkü neden kullanıyorum?
Ömrümü yiyor çünkü benim.
Kanka çok da da kafam kangren olmasın. <laughs> Sen bana plajda bakıyorsun, uyudum sanıyorsun. Meğer benim kafama şapka çıktı.
Neydi o?
Ne zehirlenmesi?
Dedektif şeyi söyledik ya. Amına koyayım sen her şey hafızadan silmen şaka mı?
Aa. <laughs> Ne bulması, ne zehirlenmesi.
Bu gerizekalı gün aşırı hafızasını yeniliyordu arkadaşlar.
Ne yapayım? Çok güzel.
Hiçbir şekilde çalışmadığım sınav açıklanmış. Eğer öylesine de olsa tutturduysam koparım bu arada. <laughs> Nereden bakıyoruz onun sonucuna şimdi? Sonuçlarım.
Oğlum bana iyi geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Sözelde hiç çalışmadan otuz bir doğru yapmışım. on iki yanlış, otuz bir doğru.
Çıkardı bunu mesela.
İyi bu arada.
Basıyorum. İnşallah bizi almıştır. Bu arada.
Evet.
Yok, bunu vermeyeceğim sana.
Hayır, onu ben istiyorum.
Bütün güzel fotoğrafları aldım. Kanka rakıdakileri falan aldım bu arada. Bunu vermem, kusura bakma.
Aa, bu ne kadar güzel olacak. Ay ben bunu istiyorum.
Ver. Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır abi. Veremem, kusura bakma.
Damla bu çok güzel ama. Bayıldım buna. Tamam, benlik.
Vermeyeceğim.
Tamam ama çekeceğim fotoğrafını. Zaten şunun içine koyarım.
Yok kanka, fotoğrafını çekmeye de izin vermiyor.
İzin vermeyeceğim. Benim. Bizim bir şey sahiplenme şekli. Hadi çıkalım artık. Yoksa götümüze vura vura koyacaklar bizi buradan. Bye bye.